Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
<laughs> Sen var ya.
Allah'ım.
Hadi.
Nasılsın, iyisin?
Çocuklar gelin bakalım. Gelin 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 gelin.
Hayırlı cumalar. Sen de, sen de hoş geldin. Sen nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk. Sağ ol. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sen Muzaffer Bey'in eşi mi?
Evet.
Kamil dayının kızı.
Evet.
Ne yapıyor çoluğunuz çocuğunuz?
Çok şükür hamdolsun.
Allah'ım iyilik
Okuyorlar.
Vekil, çocuklara şöyle bak.
versin. Sen nasılsın?
Ha bak hemen arkanda Muzaffer Bey.
İyiyim yengem. Sen nasılsın? İyi misin?
Nasıl annen gideyle?
Hepsi iyiler. Hepsi iyiler.
Allah'ım iyilik versinler.
Al bak, al cici. Gel sen de.
Arkanda da var bir delikanlı Muzaffer Bey.
Aa, ne haber?
Benim torun bu.
Öyle mi? Maşallah.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Muzaffer Bey bizim o taraflı.
E, elbette canım.
Hem sen benim köylümsün.
Ya sen Araplıya benziyorsun, hiç de o taraflıya benzemiyorsun.
Halkın, halkın kardeşiyim ben ya.
Ha? Tamam, şimdi oldu.
Gel gel, al bak al.
Ha?
Emre kan çekiyor.
Kan çekiyor, kan çekiyor.
Adam o taraflı, adam o taraflı.
Kan çekiyor.
Eskiden beri tanışıyoruz.
Belli.
Evet, evet.
Yengem geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Bak, doktor ayağına geldi.
Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
He, doktor.
Şükür elhamdülillah. Bugün ameliyat oldum, sinir sıkışması vardı.
Öyle mi?
Evet.
Geçmiş olsun.
He, karpal tünel nereden oldu? Nerede?
Ee, devlet hastanesi sinir sıkışması, evet.
Tamam, geçmiş olsun.
Hastaneden memnunsun, güzel değil mi?
Evet, çok şükür, Allah razı olsun. Çok çok elhamdülillah, Allah razı
Allah razı olsun. Allah sağlık versin.
Sağ ol.
olsun.
Gene bu sene katılmayacağım.
He?
Gene o belediyesi katılacağım bu sene başkanım.
Vallahi bunlar pek yapmak istemiyorlar.
Neden ya ana biz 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 istiyoruz.
Yok diyorlar, yeter artık diyorlar.
Siz memnun musunuz?
Çok anam dağlar kadar. Allah bin kere Allah razı olsun. Biz çok memnunuz. Allah da onu memnun etsin.
Başkanım buralara da güzel yatırımlar yapın gari.